Şimdi bazıları diyor ki işte burada haklı, haksız, şu, bu vesaire. Değerli arkadaşlar, öyle veya böyle. Ama bir gerçeği bilelim ki takiyenin bu kadar başarılı yapıldığı bir başka örgüt Türkiye'de yoktur. Bunlar kendilerini gayet iyi gizliyorlar. Ve bizim burada artık kalkıp da acaba şu ne dedi, bu ne dedi buna bakamayız. Ülkede bir yargı vardır, hukuk sistemi vardır ve yargı çalışmaktadır, hukuk çalışmaktadır. Gereği neyse bu yapılacaktır. Ve zaman zaman arkadaşlarıma söylüyorum. Önünüze gelip gözyaşı dökenler de olabilir. Ben şuna inanıyorum. Acırsak acınacak hale gelebiliriz. Bu gerçeği de görmemiz lazım.